Merhaba, Mitoloji Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Çağrı. Ee, bugünkü konumuz Yunan mitolojisinde eşcinsellik, Yunan mitolojisindeki queer ilişkiler ve bunun aslında Antik Yunan'da bile ne kadar normalleştirdiği ve bu, bunun normalleştirilmesinin doğru olduğu. İlk önce eşcinsellik veya homoseksüellik nedir? Bununla başlayalım. Wikipedia demiş ki, eşcinsellik veya homoseksüellik aynı cinsiyetteki insanlar arasındaki romantizm, cinsel çekim ya da cinsel davranıştır. Eşcinsellik bir yönelim olarak kişiyi ağırlıklı olarak ya da tümüyle kendisiyle aynı cinsiyette olan kişilere karşı romantik ya da cinsel çekimleri yaşamaya yönlendiren kalıcı, kalıcı kişisel nitelik olarak ifade edilir. Yani görüyorsunuz ki bu bilimsel olarak da kalıcı bir şey olarak e, kabul edilmiş eşcinsellik. Ülkemizde ne kadar saçma sapan konulara, e, saçma sapan siyasi şeylere konu olsa da eşcinsellik yani insanlığımızın doğamız kadar, her şey kadar normal bir şey. Eşcinsellik normal bir şey. Bugün dediğim gibi Antik Yunan'da birazcık eşcinsellikten bahsedeceğim. Ondan sonra iki üç tane güzel hikayem var. Bilinen hikayeler zaten bilinen queer, gay hikayeleri. Onları anlatacağım. İlk önce Antik Yunan'da eşcinsellik yöneliminin dışında, yani Antik Yunan'da eşcinsellik yönelimi, yönelim dışında daha çok sadece cinsel bir arzu, e, seksüelliği farklı bir şekilde deneyimleme gibi görülüyordu. Eşcinsel ilişkilerde çok yaygındı tabii ki o zaman. E, tabii başka önemli bir nokta ise Antik Yunanlılar cesareti ve gücü daha çok ortaya koymak için erkekler arasındaki aşkı kullanmışlar. Yani nasıl İngilizler courtly love falan kullanmışlar e, o savaşçılar için, yani savaşların daha iyi savaşması için, daha çok ganimet kazanmak için. E, Antik Yunanlarda erkekle erkek arasındaki aşkı e, bu askeri gücü arttırması için, e, yoğunlaştırması için kullanmışlar. İlk hikayemiz Apollo ve Hyacinth. Hyacinth diye okunuyormuş. Çok farklı bir isim gerçekten. İlk önce karakterleri tanıtarak başlayalım. E, Hyacinth'ten başlayalım. Hyacinth o zamanın Sparta prensi, babası Sparta kralı ve inanılmaz güzelliğiyle biliniyor o zamanlar. Ya zaten gay temalı hikayelerin çoğunda ölümlü olan erkek, erkeğin ilahi bir güzelliği oluyor. Ve zaten Yunan mitolojisindeki destansı hikayelerin neredeyse hepsi güzellik konusuyla alakalı. Bir yandan öbür karakterimiz Zephyrus. Zephyrus Batı Rüzgarı, Batı Rüzgarı tanrısı ve bu çok bilinen bir tanrı değil yani. Bir sürü tanrı bilinmiyor zaten Yunan mitolojisinde. Böyle flop kalmışlar mı diyeyim. Tabii ki hikayenin en önemli karakteri Apollo'dan bahsedelim birazcık. Apollo'yu zaten çoğu mitoloji seven kişi tanıyordur. Müzik, güneş, kehanet tanrısı. Hatta Apollo kahinleri de çok ünlüdür. Ee, bir sürü şeyin tanrısı aslında Apollo. O yüzden çok uzatmak istemiyorum bu konuyu. Titan e, Leto'nun oğlu ve tabii ki Titan Leto ve Tanrı Zeus'un oğlu. Ayrıca Artemis'in ikiz kardeşi. Artemis de okçu tanrıça. Leto, Artemis ve Apollo'yu doğururken çok zorlanmıştır. Çünkü peşinde kıskanç Hera'dır. Hatta sırf Hera'nın gazabından kaçmak için kadının gitmediği yer kalmıyor yani. Ee, bir yandan da Apollon zaten biseksüel bir tanrı olarak biliniyor. Tıpkı e, Dionysus gibi, Dionysus gibi. E, Apollon'un hem erkeklerle hem kadınlarla yaşadığı bir sürü ilişki zaten Yunan mitolojisine konu olmuş. Hikayemize geçelim. Hyacinth aynı Ganymedes gibi tanrıların bile dikkatini çeken bir güzelliğe sahipti. Ancak ona hayran tek bir tanrı değildi. Ona hayran iki tane tanrı vardı. Batı rüzgarı olarak bilinen Zephyrus, Katine çok eğlenceli anlar yaşattı. Onu havaya kaldırır, etrafında uçurttururdu. Ama Apollon bu pek de efsanelere konu olmayan Zephyrus'tan çok daha görkemli ve akıllıydı. Çünkü Apollon da Hyacinth'e aşıktı. Hyacinth için uçmaktan daha eğlenceliydi Apollon'dan müzik dersleri almak. Günlerini Apollo kadar görkemli bir tanrının yanında geçirmek cennet gibiydi Hyacinth için. Bir gün Apollo ve Hyacinth disk atma oyununu oynamaya karar verdi. Apollo diskini attı ve disk havaya süzülürken Hyacinth diski tutmaya çalışıyordu. Kıskançlıktan deliye dönen ve bu anları gören batı rüzgarı Zephyrus öyle bir rüzgar çıkardı ki altın disk geri dönüp zavallı Hyacinth'in kafasını yardı ve güzel Hyacinth orada öldü. Apollon onu kurtarmaya çalışsa da nafile. Üç kader tanrıçası Moiralar çoktan kararını vermişti. Ancak bir mucize oldu ve o, ara, ve o arada Hyacinth'in kanından çok güzel çiçekler doğdu. Ve bu çiçeklere Hyacinthus yani sümbül adı verildi. Yani Türkçe e, bu ölümlünün ismini sümbül olarak da adlandırabiliriz. Yani çok güzel bir hikaye. Bu hikayenin başka bir versiyonu da var. E, bu versiyonda da Apollon yanlışlıkla altın diski Hyacinth'in e, kafasına fırlatıyor ama bu tabii ki yanlışlıkla oluyor. Ondan sonra ne kadar onu e, geri döndürmeye çalışsa da, tanrısal güçlerini kullansa da biliyoruz ki Yunan mitolojisindeki e, Yunan mitolojisinde tanrılardan tek güçlü olan şey kader ve zaman. Kader tanrıçaları da Moiralar. Onlar bir şeye karar verdiğinde tanrıların hiçbir şey deme hakkı yok. Moiralar da zaten Hyacinth'in öldü, ölmesine karar vermişti. Ve onun kanından akan çiçek, pardon, onun akan kanları sümbül çiçeğine dönüştü. Bir sonraki hikayemiz, yani Yunan mitolojisindeki en ünlü hikaye olabilir zaten bu. Aşil ve Patroklus'un hikayesi. Aşil'le başlayalım. Bu ünlü hikayemize geçmeden önce podcast'ın başında söylediğim bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Antik Yunanlar iki erkek arasındaki aşkı askeri gücü yoğunlaştırmak için kullandığını söylemiştim. Ve Aşil ve Patroklus'un hikayesi gerçekten buna bir örnek olabilir. Bu ünlü hikayemize geçmeden önce hikaye, e, karakterlerimizi birazcık tanıyalım. Aşil'i biliyoruz, yarı tanrı bir karakter. Hatta Yunan mitolojisinin en ünlü karakteri olabilir. E, biliyorsunuz ki kendi annesi onu ölümsüz yapmaya çalışırken e, vücudunun bir kısmını e, o ölümsüzlük suyu mu diyeyim, veya ölümsüzlük ateşine batırmayı unutuyor ve o bir kısmından yaralandığı için zaten Aşil ölecek. Ama yarı tanrıça ve çok güçlü bir karakter. E, çok iyi bir savaşçı. E, en yakın arkadaşı da, yani ilk baştaki en yakın arkadaşı Patroklus, farklı kaynaklarda hem arkadaş hem sevgili olarak gösterilmiştir. Yani dediğim gibi eşcinsellik e, seksüel, daha çok bir seksüel haz olarak görüldüğü için e, bu iki karakter, iki karakterin arkadaş olduğu ve aynı anda seksüelliklerini de birlikte yaşadıklarını düşündüklerini düşünüyorum. E, diğer karakterimiz Patroklus da Menoitos'un oğlu. Aşil ve Patroklus aynı soydan geliyor ve ikisinin hayatının e, hayatı kesinlikle birbirinden ayrı geçmiyor. Çocukluktan beri hep birlikteler. Aşil Patroklus'a akıl hocalığı yapıyor ve Patroklus ise Aşil'in öfkesini kontrol etmesine yardımcı oluyor. Aşil Patroklus'a öyle zincirlerle bağlı ki hatta onsuz nefes bile alamıyor. Aynı zamanda Patroklus da Aşil'e derin duygular besliyor. E, bu hikayeyi e, birazcık romantize etmemin sebebi e, Madeline Miller'ın bu Aşil'in şarkısı kitap, kitabını okudum ve gerçekten romantize etmeden duramıyorum bir hikayeyi. Dünyanın en güzel kitabı olabilir bu. Sizin de eğer bu hikayeyi merak ediyorsanız üç yüz sayfalık bir kitaptı galiba. Onu okumanızı öneririm. Madeline Miller'ın Aşil'in şarkısı. Biliyorsunuz ki Yunan mitolojisindeki en önemli olaylardan biri Truva Savaşı. Akalar ve Truvalılar arasında bu savaş. Aşil de, Aşil ve Patroklus da Akalar ve Truvalılar arasındaki bu savaşa katılıyor. E, zaten aynı taraftalar. Aşil bu savaşta bir sürü asker öldürüyor ve tabii ki Agamemnon, yani şeyin başı, lideri bundan çok memnun. Ama belirli nedenlerle gerçekten Aşil'e yeterince saygı göstermiyor. Ve Aşil de e, bunu fark ettiğinde artık savaşmak istemediğini söylüyor Agamemnon'a. Savaş devam ediyor ve Akalar gerçekten zor bir durum, duruma düşürülmüş. Patroklus Aşil'i bir sürü kez e, tekrar savaşa katılması için ikna etmeye çalışıyor ama Aşil kabul etmiyor. Sonunda da zaten en bilinen tarafı bu hikayenin. Patroklus dayanamıyor ve Aşil'in zırhını giyiyor. Şimdi Patroklus e, Aşil'in zırhını giydiği için Hektor da Patroklus'u Aşil sanıyor. E, ve Patroklus savaş alanına dalınca Aşil'in zırhını kuşandığı için herkes onu Aşil sanıyor ve bir sürü asker aslında Patroklus'tan kaçıyor. Ee, yani sırf Aşil olduğunu düşündükleri için, kesinlikle öldürüleceklerini düşündükleri için. Ve tabii ki karşı tarafın en cesaretli savaşçısı Hektor Patroklus'la çarpışıyor. Ama onun Patroklus olduğunu bilmiyor zaten. Hektor Patroklus'la karşılaşınca Hektor çok güçlü bir savaşçı. Yani ancak Aşil onu öldürebilir gerçekten. Patroklus orada can veriyor. Ve bunun haberini alan Aşil sinirden ve üzüntüden deliye dönüyor ve savaş alanına direkt giriş yapıyor. Hektor'u öldürüyor ve Patroklus'un cesedini Truvalılardan kurtarıyor. Patroklus'un ruhu o gün Aşil'e gözüküyor ve gömülmek istediğini söylüyor. Aşil, Aşil ruha doya doya sarılıp ağlamak istese de bunu yapamıyor ve Aşil öldükten sonra e, kendisini de Patroklus'un yanına gömülmesini istiyor. Ve aynı yere gömüyorlar bu iki kahramanı. Bu, e, bu da benim Yunan mitolojisinde en çok sevdiğim hikayelerden biri. Dediğim gibi Madeline Miller'ın Aşil, Aşil'in Şarkısı kitabını okumanız gerekiyor. Çok güzel bir kitap. E, çok güzel bir şekilde dramatize edilmiş. Zaten Madeline Miller'ın iki kitabı var e, benim hatırladığım. Bir de yeni çıkardığı bir kitabı var, Galata diye. Galata mıydı? Galeta, öyle bir şey. İlk kitabı gerçekten çok güzel. Ben Kirke ve Aşil'in Şarkısı. Bu iki karakter o kadar güzel anlatmış ki ilk karakteri e, ve çok güzel bilgiler veriyor Yunan mitolojisinden. Son hikayemize geçmek istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Şimdi bu ilk bölüm gibi gözükeceği için. E, şimdi de başka çok bilinen bir hikaye. Zeus ve Ganymedes. Ama e, bu hikayenin bilinmeyen bir tarafı var. E, şimdi Ganymedes, yani Zeus onu sakisi yapıyor tanrı, tanrıların. Ama e, Ganymedes'ten önce zaten bir saki var. Bu da Hebe. Zeus ve Hera'nın kızı olan Hebe. Bu gençlik tanrıçası ve tanrıların sakisi. Yani onlara işte bu kutsal nektardan, işte kutsal şaraptan servis ediyor. Bir gün yanlışlıkla Hebe bu şarabı, yani şarap dolu bir kazanı yere düşürüyor ve kırıyor. Ve Zeus buna çok sinirleniyor. Onu, onu hemen bu ilahi görevden alıyor. Ve sonra başka bir saki bulmak için dünyaya, yeryüzüne bakıyor. Başka bir saki alıyor, arıyor. Çok pardon. Başka bir saki arıyor. Ve ararken Ganymedes'i görüyor ve Ganymedes çok yakışıklı bir delikanlı. Zeus orada Ganymedes'e aşık oluyor. Ve ölümlerin en güzel olarak bilinen Ganymedes, İda Dağı'nda sürüsünü otlatar, otlatırken Zeus tarafından kaçırılıyor. Ve bunun nedeni Zeus'un ona aşık olması tabii ki. Ganymedes'i Olimpos'a götüren Zeus onun tanrıların sakisi yapıyor. Çünkü Ganymedes'i her gün görmek istiyor, her zaman görmek istiyor. Kutsal nektarını içerken görmek istiyor ve bundan büyük bir zevk alıyor. Ganymedes'in babası bu olay karşısında sussun diye Zeus, e, Zeus da ona ölümsüz atlar veriyor hatta. Bu hikaye, e, bu hikayenin bilinmeyen tarafı e, Hebe tarafı. Yani zaten tanrıların bir sakisi varken bu saki değişiyor. Çünkü Hebe gülünç bir şey yapıyor ve Zeus buna çok sinirleniyor. Hebe'yi görevinden alıyor. Bu bölümün bu, burada bitmesini istiyorum. Ee, çok uzatmamak istedim. Bir dahaki bölümümde düşünmek için pek bir zamanım yok. Haftada bir bölüm atmak istiyorum. Bilmiyorum, önceden bir iki bölüm attım. Ondan sonra bu bölümleri sildim. Yeterince dinlen, dinlenilmediğini düşündüm çünkü. Ama şu an hiç öyle bir sorunum yok. Çünkü bu bölümleri artık kendim için çekiyorum ve kendim için çekiyorum ve dinlemek isteyen insan, insanlar için çekiyorum. Yani on kişi bile dinlese benim için problem değil. Çünkü ileride bu ses kayıtlarını tekrar dinlediğimde evet bir şeylere, bir şeyleri seviyormuşum, bir şeylere ilgim varmış diyebileceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu bölümü sevdiyseniz bu podcast'ı takip edebilirsiniz. Instagram'da da Mitoloji Adam biri takip edebilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum ve güzel bir gün diliyorum.